Adam bir fabrikada vidaları sıkarken yeterince hızlı olmadığı için makineye yakalanır. Dişlilerle birlikte hareket eder ancak yine de çalışmaya devam eder. Dişlilerin üzerindeki vidaları sıkar. Adamın mola vermeye zamanı yoktur. Çalışırken sadece kaşınmaya çalıştığında bile konveyör bandına ayak uyduramaz. Ustabaşı onu yüksek sesle uyararak hızlanmasını söyler. Adamın tuvalete gidebilmesi için yerine kel bir adamın geçmesine izin vermek zorunda kalır. Jack ise farkında olmadan vida sıkma hareketini tekrarlamaya devam ediyordur. Bir sigara çıkarıp lavabonun kenarında biraz dinlenir. Beklenmedik bir şekilde patronun orada da gözetleme sistemi vardır. Adam hızla dışarı kaçar. Patron kontrol odasında belirir ve makinenin hızını artırır. Artık adam yalnızca vida sıkmayı biliyordur. Çıkıntı yapan bir şey gördüğünde içgüdüsel olarak onu sıkar. Kadın sekreter yanından geçerken eteğindeki düğmeleri görüp hemen peşine düşer. Dışarı koştuklarında patronun karısı geliyordur. Adam yeni bir hedefe kilitlenir. İngiliz anahtarını sallar. Kadın arkasına bakmadan kaçar. Siz böyle bir fabrikada çalışmak ister miydiniz?